Ben bile anneme bir tuvalete gelebileceğim şimdi bile düşünüyorum diyorum. Sen bile kalmıyorsun biliyor musun? O kadar da efsane yani böyle bir şey. Kesin ama
Selamlar. Bugün Undertale Yellow'a devam ediyoruz. Evet, önceki videomuzda birazcık aksaklıklar olmuş. Onu fark ettim. İşte böyle ben ses ses şeyi falan eklerken biraz bozmuşum. Bu videoda az eklemeye çalışıyorum. Eklemeyeceğim hatta direkt ya. Sadece başı bölümü tanıtmak için olanı eklerim. Tamam. O zaman e, kaldığımız yerden devam edelim. En son boğa kardeşimizle fight atıyorduk. Biraz hızlıca geçeceğim çünkü buraların hepsini okumuştuk. Ne, ne diyor bu ya? Ne anlatıyorsun abi? Bakalım inşallah bugün geçeriz. Yani ben Spamton Fight'ı geçmiş adamım ama gel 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 gel. Thor. Dal. Hmm. Konuş. Bunların hiçbiri olmuyor değil mi? Tamam. Yani bu tutorial değil. Yani başlamamız gerekiyor sanırım. Basit saldırılarda can kaybedersem bayağı zorlanırım bu arada. Tamam. O yüzden basit saldırılarda can kaybetmemeye çalışmam lazım. Bu saldırıyı en sevmedim. Aklıma başka bir şey gelmiyor. Ah. Let's go. Anlamıyor musun? Beni hatırlamıyor musun? Sen kimsin? Aa, resetlendi. Senin bir hayalet olmadığını biliyorum ama acaba olabilir mi? Hayır, o mümkün değil. Hayır, mümkün. Şöyle nasıl hayalet olur?
Hızlıca geçiyorum okumama rağmen. Yani okumamama rağmen. Daha merhametli tarafı etti. Beni incitmeye çalışmıyorsun. Sandığım, sandığım kişi değilsin değil mi? Nasıl bu kadar aptal olabilirim? Gerçekten çok özür dilerim. İş çıktı. Şimdi, şimdi kendime nasıl affettireceğimi bilmiyorum. Tokalar. Daha senin iyi niyet teklifini kabul etti. Elini sıkmamı mı istiyorsun? Sana haksız olarak saldırmama rağmen mi? Ama bu bir arkadaşlık göstergesi. Sen bir insansın değil mi? Bu geldiğin yerden e, aynı mı? Evet, herkes birbirlerine tokalaşır. Emin değilim. Başka bir insanla tanışmayı beklemiyordum. Bir insanlar bir insanla arkadaş olmayı da hiç beklemiyordum. Beni yanlış anlama, bir arkadaşa sahip olmayı çok isterim. Yani galiba istiyorum. Arkadaşlığın ne anlama geldiğini pek hatırlamıyorum. İstersen bir şans verebilirim galiba. Daha ne yapacağına emin değil. Ulan direkt fight, şaka şaka. Başla gitsin. Kazandın. sıfır T P ve on beş altın al. on beş altın mı? Oğlum ana karakter Oğlum ana karakterlerden bir tanesini yendi ve on beş altın mı verdi? Yuh! Toriel daha fazla veriyordur oğlum. Daha sustu abi. Arkadaşlar ne yapar ki? Evime falan şey gelmek ister misin? Zaten oraya gitmem gerekiyor. O yüzden sanırım vaktin varsa uğrayabilirsin. Evet, geçtik. Güzel. Önceki videoda tamamlamadığımız işi tamamladığımıza göre devam edebiliriz. Gel. Ee, diğer odadaki bir şeyi tamir etmem gerekiyor. Bir yere otur, kendini rahat ettir. Ayakkabılarını çıkar. Aslında ayakkabılarını çıkarma, yerler biraz kirli. Bu sabahtan beri yerleri süpürmedim. Tamam o zaman ıı, bakınalım. Lan daha iki dakika olmadı. Peki muhtemelen devam etmek için istekli olduğunu anlıyorum. Ama istediğin kadar kalmakta özgürsün. Tamam, etrafa dolanacağım zaten. Burada ne var mesela?
Çok fazla yemek seçeneğim olduğu söylenemez. Peki dışarı çıkmam. Bir dakika, yanına götürebileceğim bazı yemek artıklarım var. Umarım seversin. Bunu doğum günüm için yaptım. Sünger kek benim favorimdir. Pek şekerli krema ile kaplanmış bir sünger. Almak ister misin? Tabii ki de evet. Sünger keki aldım. Seni de davet etmediğim için özür dilerim. Geçen haftaydı. Gelecek yıl gelebilirsin. Çok şeysin. Eşyalarda sünger kek var. Bilgi. Sünger kek on dokuz. Oo, iyiymiş. Çizmeyen de iki kat emici olan leziz bir sünger. Güzel. Köşede tek kişilik küçük bir maşa. İyince el işçiliğini fark etmeden duramıyorsun. Tamam. Burada ne var? Ürkütücü görünen bir gardırop. Açmak ister misin? Tabii de evet. İçinde yavaşça süzülen bir balon var. Üzerinde seviyorum. Ve küçük mutlu bir yüz açı. Hey, e, Pops'a biraz özel alan verir misin? O karanlığı seviyor. Kapıyı tekrar kapatmadan önce Pops'a veda ettim. Çöpte ne var? Toprakla dolu bir saksı. Ha, saksıymış. Oğlum ben toprak sandım. Oğlum ben çöp sandım. O benim turp bitkim. Her an filizlenebilir. Gerçekten acele etmiyor. Ama onu acele ettirmiyorum. Ettirmiyorum. Çekmeceye sahip küçük bir masa. Kilitli gibi görünüyor. O zaman. Ne yapıyorsun burada? Da bunları beğendim mi? Bunlar benim projelerim. Bazen kitap yazmaya çalışıyorum. Çocuklar için falan. Masa renkli kalemlerle ve sevimli resimlerle dolu sayfalarla kaplı. Sayfalarda. Bazen buranın dışındaki şeylerin ne, ne renk olduğunu unutuyorum. O yüzden uyduruyorum. Çocukların böyle daha ilginç olacağını düşünüyor zaten. Gerçi pek eğitici olmayabilir. Bu sandalye tıpkı diğer diğeri gibi ama daha iyi. Tamam, duyduğumuz için de daha şey yapmıyor. Hmm, burada bir şey var. Ne? Ona dikkat et. O süpürge benim en iyi arkadaşım gibidir. Onun yerine gerçek bir arkadaşın alacağını hiç düşünmemiştim.
Bu arada mısır tablosu. Hadi başka bir şeye bakalım, tamam mı? Ben girmek istiyorum. Girmek istiyorum. Ama girmek istiyorum. Undertale Yellow'un karanlıkta yapacağım. Kilitli gibi görünüyor. Tam hepsi kilitli bunların. Bir süre önce birisi onu benim için çizmişti. Harabelerdeki mısır tarlasından bir mısır. O tarlayı tek parça, parça mısırla başlattım. Karağaltana açılan kapıyı kapatmadan önce bir şey oldu. Önünde yere bırakılmış mısırlar bulmaya başladım. Her sabah oradaydı. Kimin bıraktığını bilmiyorum ama nedense onun arkadaşım. Özür dilerim. Olduğunu düşündüm. Daima onun iyi bir davranışlarına karşılığını vermek istedim ama karşılığını verecek bir şey hiç aklıma gelmedi. Ve bir gün ortaya çıkmayı bıraktı. İşte o zaman saklanmaya karar verdim. Ama elimde kalan son mısır koçanını buraya ektim. Çevreye şaşırtıcı derecede iyi bir şekilde uyum sağladı. Bunu her zaman oldukça ilham verici bulmu, bulmuştum. Bulmuşum. Oha, bir dakika lan. Oğlum oradaki mısır tarlasını bu adam bek daha mı ekti lan? Umarım seni güzelce ağırlıyorumdur. Evet evet. Gel. Gel. Şu halıya da bakabiliyor muyum? Halıya bakamıyorum. Ayrılmaya hazır mısın? Dağılın evinden ayrılmak ister misin? Evet. Gittim yani. Bütün şeylere baktım. Eğer istediğin buysa sana yola göstereyim. Sana göstereyim. Ay, Toriel iç hissi yaratıyor şu an bende yani. İşte buradayız. Teşekkür ederim. Her şey için. Bana çok yardımcı oldun. Bunun yüzünden buradan ayrılıyorum. Yalnız olmaktan bıktım. Her şeyi paketlemem birkaç gün sürecek ama sanırım yer altına başka bir şans vermeye hazırım. İçimde biriktirdiğim o kadar çok yaratıcılığım var ki. Sonunda yeteneklerimi göstermeye hazırım. Romanımı yayınlayabilirim. O konseri verebilirim. Hatta başka bir arkadaş bile edinebilirim. Acaba iki arkadaşım olsaydı neler olurdu? Aynen.
Etrafta dolaşacağım. Ve her kapının önüne bir mısır bırakacağım. Hayatta herkesin biraz mısıra ihtiyacı vardır. Evet abi. Yaz mevsiminde bir de mısır mükemmel. Bir yıl boyunca her gün mısır yedim ve durumun orta derecede iyi. Öğrenecek, öğretecek çok şey var. Çok heyecanlıyım. Eyvah! İşte tekrar gevezelik yapmaya başladım. Hadi seni buradan çıkaralım. Ha! Görünüşe göre çıkış kapalı. Bir bakalım. Aduket yap. Heh, tamam. Şimdi oldu. Tamamen hazırsın. Ha, unutmadan önce söyleyeyim, adını hiç sormadım. Benimle paylaşmanın bir sakınca olur mu? Clover kardeşim. Clover mı? Ne kadar güzel bir isim. Çok güzel bir isim. Peki o zaman Clover. Çok teşekkür ederim. Sonra görüşürüz arkadaşım. Hadi bay bay. Herhalde iyi son sonlarına doğru mu ne görürüz yani. Karağaltan'a gidiyorum. Çakma Karağaltan'a geldim. Abi oradaki bütün mısır şeylerimi o adamın ektiğine inanamıyorum. Bu geri gidebiliyor muyum? Hayır. Burada ne var? Burada bir şey yok. Sans kısmına geldik abi. Sans geliyor değil mi şimdi? Oh my god. Aynen tamam. Karaltan'dayız. Yaşasın. Oyunun en güzel yerlerinden bir tanesi bence. Sen Flower, heya. O eski harabelerden tamamen kurtulduğun için tebrikler. Artık, artık istersen bile geri dönemezsin. Temiz hava heyecan verici değil mi? Neyse. Aceleci davranıp hata yapmayalım. Aa, Karağaltan müziği geliyor bu arada arkadan. Hala yer al. Hala yer altındasın. Güzel yeryüzü havasının yakınında olmayacağız. Hadi yapraklı, hadi yapraklarım donmadan önce harekete geçelim. İşe koyul dostum. Tekrar düşündüğümde ismi neydi? Dostum olmadığı belli. <laughs> Tabancalı şapkalı adam Clover. Clover. İsmin güzelmiş. İsmine bir çiçek ismi olduğunu biliyor muydun? Evet. Evet. İsmi Clover çünkü. Peki o zaman Clover. Hadi elimizi çabuk tutalım. Sonra görüşürüz. Umarım daha sıcak bir yerde.
Selam dostum. Neden zamanı burada boş harcıyorum? Yoksa yeni bölge seni korkutuyor mu? Hadi ama bunu yapabilirsin. Kaydetmeye bile ihtiyacın olmayacağına eminim. Bu arada sadece kaybolan canavarlar sus. Çok kolay olacak dostum. Hayır olmayacak. Tamam. Dört farklı yer var. Yok. İki farklı yer var. Bu desem Heh, kanser. Bir buzungaç. Dans et. Ee, selam, katılabilir miyim? Evet. Tetris mi oynuyor mübarek? Dans et. Yengeç yürüyüşü dansını yapmaya başladım o zaman. Yengeç dansı hevesi katıldı. Bir dahaki sefere ben liderlik edeceğim. Karlar, kar taneleri bana zarar verecek. Tamam oldu. Hadi bakalım gel. Şimdi hangi yol doğru yol, hangi yol yanlış yol? Şu tarafta düşündüğüm şey mi? Aa, bu tarafta hiçbir şey yok. Hayır, hiçbir şey yok. Bir tek bu ikisi var. Bakayım ne diyorlar. Merhaba arkadaşım. Kocamla ben yer altını keşfediyorduk. Bu topraklardan birçok sır yatıyor. Burası güzel ve egzotik bir balayı için mükemmel bir yer. Ne yazık ki şu an biraz kaybolduk. <laughs> Nerede olduğumuzu bildiğini söylüyor ama sanırım sadece utanıyor. Nerede, nerede, nereden bir harita alabileceğimiz hakkında bir fikrim var mı? Yok maalesef. Taş yanından gelen ışığı. Işığı hissediyorsun. Şurada da bir adam. Kaybolmadık. Tam olarak nerede olduğumuzu biliyorum. Sözde. Ha. Kesinlikle. Şu taşa da bakalım. Büyük ve etkileyici bir kaya. Mağara girişini tamamen kapatıyor gibi görünüyor. Geçmek şimdilik imkansız görünüyor. Şimdilik ama. Şimdilik. Hmm, bunda bir işkillendim. Kesin ileride geçeceğiz de. Orada bir şey var mı? El Counter dışında. İki kere dans ettiğimizde geliyor. Gel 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 gel. Anam bu ne? Ha, basitmiş. Dedim bu ne? Tam basitmiş. Tam basitmiş.
Tetris. Tetris adam. Ha, easy. Şimdi şu suda bir şey var. Buza oyulmuş bir balık tutma deliği. Ama balık tutma şeyi yok. Ee, dakika başı buzun geç geliyor, bu ne? Bütün buzun geçle başlayacağım yakında. Geliyor, tamam. Ana. Lan niye itiyorum? Break dans yapıyor adam. Ee, tamam karlar. Şu an vurulursam ölürüm o yüzden. Aman. Hay sıçayım. Devam et. Selamünaleyküm Flavie. Hadi gel. Tamam. Burada bir iglo var. Tamam, savaşmayacağım. Hayır hayır, vurmayacağım igloya. Tamam, dans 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 dans. Hadi dans, hadi dans. Dans edelim. Hadi gel dans edelim. Tamam, hadi bakalım. Kesin burada bir şey var ya. Şunda. O kadar eminim lan. Oğlum Clover buzun üstünde değilsin. Oğlum buza oyulmuş bir balık tutma deliği. Bunda bir şey var ya. Ama ne olduğunu çözemedim. Buzun geç dışında başka bir yaratık gelebilir mi? Yine geldi aynısı oldu. Breakdance yapmaya başladı. Evet, breakdance bebeğim. Hmm, şöyle burada en altta durmak daha iyi. Daha güzel, hızlı oynayacağım. Oturup bütün canavarlara başlayacak halim yok çünkü. Ne oluyor? Kim geliyor? Vay! Pap, çakma Papyrus. Lal kay kayası bulmacasını yeniden ayarla. Tamamdır.
Şey, en azından birkaç kullanıma daha dayanabilir. Ve bu benim için yeterince iyi. Sonraki durak Şambalı Hanı. Hadi git. Twitter kuşu. Twitter kuşlarının üstüne düşmüş ee, kovboyum ben. <laughs> Twitter kuşlarının üstüne düşmüştü. Ne bu? Ne bu? Ne yapacağım? İlgili makam. Tamam. İlgili makam. Tamam. Tamam tamam tamam. Aş anladık anladık. Anladık. Sus. Ah, sus. Hayır. Tamam. Aa, yeter. Hayır, sus. Tamam. Artık gitmek istiyorum. Ay. Heh. Vay. Ana. Um, tamam, ne yapmamız gerektiğini anladım. Ana. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Tamam, yaptım. Bunu birkaç kere yapmam gerekiyor. Ay nasıl ya? Yapacağım bulmacaya Twitter kuşu. Tamam. Let's go. Artık bütün buz erimişti. Heh, tamam. Gidelim. Yani etraftaki parıldayan kristale göze attım. Çarpı yansımana göre, göğe baktım. Abi ekstra şurada bir yerlerde gizli silahlar olması lazım ya. Undertale'da oluyor ya gizli silahlar. Onlarda olması lazım ya. Hey sen. Bu diyek diyekten kurtulmama yardım eder misin? İki saattir buradayım.
Üç köpek gel- geldi ve direği yalama, yalamam konusunda iddiaya girdik. Soğuk hava fay, sayesinde işim şimdi sıkıştım kaldım. Annem öğle, öğle yemeğine kadar ge- gelmemi de söyledi. Oğlum ne biçim konuşuyorsun lan sen? Ha. Diyor orada ya. Lütfen yardım et. Ee, yama. Ve belki biraz ılık ay. Ay ve evim sava dibimi amına. Nasıl yapacağım? Nasıl kurtaracağım ben onu? Şuralarda diğer bir yerlerde gizli bir şeyler olması lazım ya. Ben onu nasıl kurtaracağım? Ee, sünger kek. Belki. Abi ben onu nasıl kurtaracağım? Eşya, bir tane eşya bulmam lazım. Ben onu nasıl kurtaracağım ya? Of. Abi özür dilerim ama seni kurtaramıyorum. Eşyam yok. Dur önce. Durum. Aksi şapkadaki şey. Abi çok üzgünüm ama şu an seni kurtaracak eşyam yok. Abi bir sonraki bir sonraki videoda bunu kurtaralım abi. Geleceğim buraya bir sonraki videoda. Aşağı. Heh, burada face noktası var. Tıklamıyorum ki. Hey ya. Nasıl gidiyor? İşler kolaylaşıyor. Kolaylaşmıyor değil mi? Bu arada bu kadar uğraşmadan yürüyebilmek güzel olurdu. Sanırım dünya öyle işlemiyor. Aslında canavarlar işte asla kendi işlerine bakmazlar. Ne olursa olsun harika gidiyorsun. Böyle devam et dostum. Hadi tamam. İsmim dostum değil. Video ne kadar olmuş? yirmi altı. Oo, bayağı olmuş video. Şurada şu ne? Şu ne? Burada bir yerde ekstra bir silah var. O kadar eminim ki. Aha. Buz mermileri almak ister misin? Evet. Al işte bak gizli bir şey. Buz mermileri.
Bir keresinde bir kitapta şey okumuştum. Şöyle diyordu. Hayat sana çok hızlı geliyorsun. X tuşuna bas ve biraz yavaşla. Tatil ne demeksin? Biraz yavaşla mı? X tuşuyla yavaşlaşmıyor, yavaşlatmıyor kardeşim, koşturuyor. Neyse bir daha bir kayıt alalım. Hala arka gidiyorsun. Sanırım ekstra ne? Kardeşim merak etme, ilk söylediğim ciddiyim. Tamam, ben burada bitiriyorum o zaman. Ee, şurada bir yerde bir bitireyim ben bu videoyu. Tamam. Umarım videoyu izle. Umarım, umarım videoyu izleyip beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Buraya kadar geldiyseniz de like atıp abone olun kardeşim yani. O kadar da değil. Paylaşın istiyorsanız ya paylaş. Hmm, ama neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bye bye. Dırıt dırıt dırıt.